Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde karnabahar kızartması tarifi var. Öncelikle karnabaharlarımı küçük küçük doğradım. Şu boyutta. Öncelikle karnabaharlarımızı haşlamakla başlıyoruz. Büyük bir tenceremin içerisine atıyorum. Üzerine kaynar suyumuzu dökeceğiz. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Bir litre kadar da kaynar suyumuzu ekliyoruz. Ağzını kapatıp haşlamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, karnabaharımızı kontrol ediyoruz. Yeterince yumuşamış. Çatal rahatlıkla batıyor. Artık altını kapatıp süzgeçten geçirebiliriz. Bir yandan yumurtalı sosumuzu hazırlıyoruz. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da kırmızı pul biber ekliyorum. Çatal yardımıyla iyicene çırpıyoruz. Tavamızın içerisine bir çay bardağı kadar yağımızı alıyoruz. Kızgın yağda kızartacağız. Karnabaharlarımızı yumurtalara iyicene buluyoruz. Her yerine gelecek şekilde. Karnabaharlarımı hafif aralıklı olacak şekilde dizdim. Karnabaharlarımızı döndürerek her tarafını kızartıyoruz.
Evet arkadaşlar, karnabahar kızartmamız hazır. Ben zeytinyağlı yoğurtla servis edeceğim. Yanına çok yakıştığını düşünüyorum. Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Yeni tariflerle görüşmek üzere.